Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde indeksleri inceleyeceğiz. Ee, sırasıyla basit indekslerden, bileşik indekslerden ve aslında bir de temel baz döneminin değiştirilmesinden bahsedeceğiz. Tabii öncelikle indeks ne demektir ve neden önemlidir, buna bir bakalım. Şimdi indeksler arkadaşlar basit ya da bileşik bir iktisadi olayın zaman ve mekan itibariyle gösterdiği değişmeleri bir nispet halinde ifade eder. Yani değişikliklerin mutlak rakamlar yerine yüzdeler halinde ifade edilebilmesi anlaşılabilirlik yönünden daha uygun bir şekilde daha uygun olur. Dolayısıyla da indeksleri arkadaşlar bu değişkenlerin kolay anlaşılması ve uygun bir şekilde ifade edilebilmesi için sıklıkla kullanırız. Şimdi baktığımızda basit indeksler temelde basit indeksler ve bileşik indeksler olarak ikiye ayrıldığını söyleyebiliriz. Basit indekslerde fiyat indeksi ve miktar indeksini inceleyeceğiz. Bileşik indeksler içerisinde ise tartısız fiyat indeksi, tartılı fiyat indeksi, tartısız fiyat miktar indeksi ve tartılı miktar indeksini inceleyeceğiz. Şimdi sırasıyla bakalım arkadaşlar. Öncelikle basit indeks nedir? Buna bakalım. Şimdi e, basit indeksler arkadaşlar bir mal veya hizmetin fiyat, miktar ya da değerindeki artış ve e, azalışı ifade etmektedir. Burada ilk gördüğümüz fiyat indeksi. Fiyat indeksinde bir fiyat indeksi oluşturabilmek için bir zaman dilimi temel olarak seçilir ve her dönemin fiyatı bu temel dönem fiyatının bir yüzdesi olarak belirtilir. Dolayısıyla indekse hesaplanacak dönemdeki fiyatı biz P N şeklinde gösterdiğimizde seçtiğimiz yılı yani temel dönemdeki fiyatı da P sıfır ile gösterdiğimizde artık basit fiyat indeksini basitçe P N bölü P sıfır çarpı yüz şeklinde hesaplayabileceğiz arkadaşlar. Yani basit indekslerden ilki ve sıklıkla kullanılan fiyat indeksi olduğunu söyleyebiliriz ve seçtiğimiz bir zaman dilimine göre e, mevcut dönemdeki, diğer dönemlerdeki e, fiyatın yüzdesel değişimini e, ifade edeceğiz. Şimdi bakalım, bir örnek üzerinden bakalım. Örneğin bin dokuz yüz seksen üç yılından bin dokuz yüz doksan yılına kadar olan her dönemde dünya altın fiyatları aşağıdaki gibi verilmiştir diyor ons başına dolar cinsinden. Şimdi bin dokuz yüz seksen üç yılını eğer esas yıl alırsak, baz yıl, temel yıl alırsak zaman serisindeki bütün fiyatları artık bin dokuz yüz seksen üç yılının altın fiyatlarına bölerek ve yüzle çarparak basit indeksini ifade edebiliriz. Böylece e, değişimleri, yüzdesel değişimleri net bir şekilde e, ifade edebiliriz arkadaşlar. Bakın temel yıl aldığımızı yüz olarak ifade ediyoruz basit indekste. Eğer daha sonra da bir orantılama işlemine tabi tutuyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Artık dört yüz yirmi, yani aslında yaptığımız şey şu. dört yüz yirmi dört bölü dört yüz yirmi dört çarpı yüz dediğimizde yüz. Yani basit indeks değeri artık yüz. Şimdi artık seksen dört yılının seksen üç temel yılına göre basit indeksini hesapladığımızda üç yüz altmış bir bölü dört yüz yirmi dört çarpı yüz diyeceğiz arkadaşlar. Bakın seksen beş nokta yüz kırk bir olduğunu ifade edeceğiz. Yine işte bin dokuz yüz seksen beş yılı için baktığımızda üç yüz on sekiz bölü dört yüz yirmi dört çarpı yüz dediğimizde yetmiş beş olarak ifade edeceğiz. Dolayısıyla burada aslında altın fiyatlarının bakın yıllara göre artık basit indeks kullanarak yüzdesel basit indeks şeklinde ifade ettiğimizde değişimleri, yüzdesel değişimleri net bir şekilde ve kolaylıkla görebiliyoruz. Yıllar bazında artmış, artma ve azalma oranlarını, iniş ve çıkışları rahatlıkla e, yorum e, yapabiliyoruz. Çünkü artık belli bir yıla göre orantılayabiliyoruz. Örneğin bin dokuz yüz seksen dört yılına bak, baktığımızda artık seksen üç yılına göre bakın e, daha düşük bir ons değeri olduğunu ifade edebiliyoruz rahatlıkla. on beş birim daha küçük olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Ya da yine baktığımızda seksen üç yılına göre e, işte en yüksek altının e, ons fiyatının gördüğünüz üzere bin dokuz yüz seksen yedi yılında ortaya çıktığını ifade edebiliyoruz. Bu fiyat indeksi arkadaşlar. Bunun dışında basit indekslerde bir diğer kullanılan indeks miktar indeksi. Adı üstünde bu sefer artık miktara göre bir indeks hesaplaması yapacağız. Yani ne yapacağız? İndeksi hesaplanacak yıldaki miktar temel yıldaki miktara bölünecek ve yüzde çarpılarak artık basit miktar indeksi hesaplanacak. Yine burada e, indeksini hesaplayacağımız dönemdeki miktarı Q N şeklinde gösterirsek bir e, baz aldığımız, temel aldığımız dönemdeki miktarı da Q sıfır ile gösterirsek artık miktar indeksini arkadaşlar Q N bölü Q sıfır çarpı yüz şeklinde hesaplayabileceğiz. Baktığımızda bir örnekle pekiştirirsek, örneğin bir otomobil fabrikasının son on yılda üretip sattığı otomobil sayısı aşağıdaki gibidir diyor. Bakın burada miktara göre indeks oluşturmak için, yani şu sayıları aslına bakarsanız çok daha rahat ve kolay bir şekilde ifade edebilmek için ne yapacağız arkadaşlar? Örneğin bakın bin dokuz yüz seksen sekiz yılını temel yıl, esas yıl ya da baz yıl, üç farklı isimle de adlandırılabilir seçmişiz. Ne yapacağız? Artık iki bin yüz otuz üç bölü iki bin yüz otuz üç çarpı yüz, yani bu yıl baz yıl olduğu için yüze eşit olacak ve bütün fiyatları bin dokuz yüz seksen sekiz, pardon bütün miktarları bin dokuz yüz seksen sekiz yılındaki otomobil miktarına göre indeksleyeceğiz. Yani örneğin bin dokuz yüz seksen dokuz yılı için iki bin üç yüz kırk dokuz bölü bin yüz otuz üç çarpı yüz diyeceğiz. Ve bakın miktardaki değişiminin artış şeklinde e, olduğunu rahatlıkla ifade edebileceğiz. Baktığımızda aslında e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılına göre e, otomobil miktarındaki değişimin hep artış, yani bu yıla göre hep daha yüksek olduğunu, fakat e, son üç yılda doksan beş, yani buraya göre son üç yılda doksan beş, doksan altı ve doksan yedi yıllarında neredeyse hele doksan yedi yılında miktarın ikiye katlandığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Yüzdesel değişim olarak da ifade edebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar e, basit indeksler. Bir başka inceleyeceğimiz konu ise arkadaşlar bileşik indeksler. Bakalım eğer birden fazla mal veya hizmet kaleminin e, fiyat, miktar ya da kıymetindeki değişmeyi incelemek istiyorsak artık bileşik indekslerden faydalanmak zorundayız. Eğer tek bir e, mal, tek bir hizmetin fiyatıyla, miktarıyla ilgileniyorsak basit indeksler işimizi görürken artık birden fazla olduğunda bileşik indekslerle e, çalışmak durumundayız. Bunlardan ilk arkadaşlar tartısız indeksler. Şimdi bakalım ilk e, inceleyeceğimizde toplam fiyat indeksi. Şimdi birden fazla mal veya hizmet kaleminin fiyatındaki nispi değişim incelenmek istendiğinde bu e, indeks kullanılmalı. Peki nasıl tartısız e, toplam fiyat endeksini hesaplayacağız? Bakın artık e, toplam e, ilgili yıldaki toplam fiyatları referans aldığımız, esas aldığımız, baz aldığımız yıldaki toplam fiyatlara böleceğiz ve yüzle çarpacağız arkadaşlar. Şimdi bir örnek üzerinden pekiştirirsek, örneğin beş yağ çeşidinin yıllık ortalama fiyatları aşağıdaki gibidir. Bu verilere dayanarak yağ için toplam fiyat indeksini hesaplayın. Bakın artık farklı farklı kalemler var. Yani farklı türdeki yağlar var. Gördüğünüz gibi altı değil beş farklı yağ türü var. Bunlara, bunların hepsini kullanarak yağa ait bir fiyat indeksi hesaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi neye ihtiyacımız var? Önce bir referans yılı yine belirleyeceğiz ya da esas yıl belirleyeceğiz. Örneğin bin dokuz yüz seksen sekiz yılını esas yıl aldığımızı düşünelim. E, ne yapacağız böyle bir durumda arkadaşlar? Diğer e, yılların toplam fiyatlarını bin dokuz yüz seksen sekiz yılının toplam fiyatına bölerek hesaplayacağız. Şimdi e, dolayısıyla yaptığımız işlemlerde bakın burada e, her bir yılın yağ toplamını e, hesaplamışız gördüğünüz üzere. Örneğin bin dokuz yüz seksen sekizdeki e, toplamın e, şurada ifade edildiği gibi baktığımızda e, on bir bin üç yüz altmış sekiz olduğunu görmüşüz. E, işte bin dokuz yüz seksen dokuz yılındaki yağların fiyatları toplamının yirmi iki bin yüz yirmi bir olduğunu görmüşüz gibi devam ediyor. Şimdi ne yapacağız sırasıyla arkadaşlar?
E, ilgili yağdaki, yıldaki yağ toplamını referans yılın yağ toplamına böleceğiz. Dolayısıyla referans yılı ya da esas yılı ya da baz yılı bin dokuz yüz seksen sekiz aldığımızda bakın on bir bin üç yüz altmış sekiz bölü on bir bin üç yüz altmış sekiz çarpı yüz bize yüzü verir. Dolayısıyla artık bin dokuz yüz seksen sekiz yılına göre rahatlıkla karşılaştırma yapabiliriz. Bu bizim esas yılımız. Bakın artık bin dokuz yüz seksen sekize geldiğimizde bileşik e, indeksini hesaplarken ne yapacağız? yirmi iki bin yüz yirmi biri on bir nokta üç yüz altmış sekize bölüp yüzle çarpacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bakın yüz doksan beş yaklaşık olarak indeks değerini görebileceğiz. Yine işte benzer şekilde artık bin dokuz yüz doksan üçü hesaplarken yüz otuz altı bin sekiz yüz yirmi sekizi on bir bin üç yüz altmış sekize bölüp yüzle çarptığımızda yine bakın bin iki yüz üç nokta altı yüz yirmi dört olduğunu söyleyebileceğiz. Şimdi bu toplam fiyat indeksiydi. Aynı şeyi toplam miktar indeksi için de hesaplayabiliriz. Dolayısıyla ne yapmamız lazım arkadaşlar? Birden fazla mal ve hizmet kaleminin miktarındaki nispi değişimi incelemek istediğimizde kullanmalıyız. Mantık aynı. Tartı yok gördüğünüz gibi. Yine tartısız e, toplam miktar indeksini inceleyeceğiz. Ne yapacağız? İlgili yıldaki toplam miktarı referans yıldaki toplam miktara bölüp yüzle çarpacağız. Bakın yine bir örnek üzerinden e, incelediğimizde yıllar itibariyle otomotiv e, sanayinde üretilen motorlu araç sayısı aşağıdaki gibidir diyor. Biz artık e, motorlu araç e, miktarına ait bir indeks hesaplamaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bir e, araç türü olduğunu görüyoruz ve yıllara göre de miktarlarını görüyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Her bir yılın araç e, miktarı toplamını hesaplayacağız. Bakın e, şurada gördüğünüz üzere sütunlarda yer alıyor sütun toplamlarında. Şimdi artık e, bin dokuz yüz seksen sekiz yılını esas yıl itibarıyla seçiyorsak artık bin dokuz yüz seksen sekiz yılı için bin yüz seksen iki bin yüz seksen bir bin sıfır seksen biri yüz seksen bir bin sıfır seksen bire bölüp yüzle çarpıp onu yüze eşitlediğimizi, yani referans yıl olduğunu söylüyoruz, esas yıl olduğunu söylüyoruz. Artık örneğin bin dokuz yüz doksan bir yılı için hesapladığımızda iki yüz altmış üç bin yüz on dördü ne yapacağız? yüz seksen bir bin seksen bire bölüp yüzle çarpacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde incelediğimizde de bin dokuz yüz doksan birdeki miktar indeksinin yüz kırk beş bin, yüz kırk beş nokta otuz olduğunu görmüşüz. Mesela miktar indeksindeki değişime baktığımızda bin dokuz yüz seksen sekiz yılına göre bin dokuz yüz doksan üç yılında aşırı bir yükseliş olduğunu, iki katından daha fazla olduğunu ifade edebiliriz. Şimdi bunlar bileşik indekslerin tartısız olanlarıydı arkadaşlar. Şimdi bir de tartılı indeksler hesaplamamız gerekebilir. Sırasıyla bunlara bakalım.
Tartılı indeksler hesaplanırken, fiyat indeksleri hesaplanırken miktarlar, miktar indeksleri hesaplanırken de fiyatlar tartı olarak alınır arkadaşlar. Şimdi burada ilk önce Laspeyres e, fiyat indeksini inceleyeceğiz. Bir mal veya hizmet grubuna ilişkin fiyat indeksi hesaplanırken temel dönem miktarları tartı olarak hesaplanırsa ya da pardon tartı olarak kullanılırsa e, Laspeyres fiyat indeksinden indeksi elde edilir arkadaşlar. Nasıl hesaplayacağız bakalım. Gördüğünüz üzere e, fiyat indeksi hesaplıyoruz ama e, belli bir miktar e, temel dönem miktarlarını tartı olarak kullanacağız. Bakın artık e, P N incelediğimiz dönemdeki fiyat çarpı tartı e, seç, referans seçtiğimiz miktarların toplamını e, referans e, ya da esas e, yılımız çarpı esas yılımızın miktarlarının toplam çarpımlarının toplamlarına bölüp yüzde çarptığımızda artık Laspeyres e, fiyat indeksini oluşturmuş olacağız arkadaşlar. Şimdi bir örnek üzerinden bakalım. Bakın örneğin e, doksan üç ve doksan dört yıllarına ait arpa ve buğdayın hem fiyat hem miktar e, bilgisi var elimizde. Şimdi burada e, bu yıllardan bir tanesinin miktarını, e, bir yılın miktarını temel sınıf olarak seçeceğiz. Temel e, yıl olarak e, seçeceğiz. Bakın örneğimizde bin dokuz yüz doksan üç yılındaki miktarlar temel dönem olarak seçilmiş. Dolayısıyla bu temel dönemdeki değerleri biz tartı olarak kullanacağız. Tartı olarak kullanmak ne demek arkadaşlar? İlgili e, kullanılacak değerle çarpmak, yani ağırlıklandırmak demek. Baktığımızda o zaman ne yapmamız lazım? İlgili e, referans yıl artık doksan üç olduğuna göre arkadaşlar pay kısmında sırasıyla e, bir başka yılın e, fiyatı çarpı temel sınıfın ağırlığı, temel yılın ağırlığı deyip tek tek toplamamız lazım. Bakın burada bir farklı yıl olduğu için, doksan dört yıl olduğu için gördüğünüz üzere ne yapacağız arkadaşlar? Arpa için örneğin yirmi iki nokta üç çarpı altmış dört artı yirmi sekiz nokta yedi çarpı yüz yetmiş beş artı yüz otuz bir nokta dört çarpı iki nokta bir bölü diyeceğiz. Bakın payda yer alan fiyatların ilgili incelediğimiz yıla ait fiyatlar olduğunu görüyoruz. Artık payda da temel yılın fiyatları ve temel yılın ağırlıklandırılmış, tartı olarak kullanılmış miktarlarının çarpımları yer alacak. Bakınız yani on sekiz nokta üç çarpı altmış dört artı yirmi dört nokta, yirmi dört çarpı yüz yetmiş beş artı yüz on dokuz nokta sekiz çarpı iki nokta bir diyeceğiz. Ve bunları yüzde çarptığımızda artık arkadaşlar doksan dört yılında, yılına ait Laspeyres fiyat indeksinin yüz yirmi olduğunu ve dolayısıyla da bin dokuz yüz doksan üç yılına göre Laspeyres, Laspeyres fiyat indeksine göre fiyatların yüzde yirmi oranında arttığını söyleyebiliriz. Direkt yüzdesel olarak da yorumlayabiliyoruz bu şekilde.
Şimdi gelelim e, miktar indeksine. Aynı şeyi miktar indeksi içinde yapabiliriz. Mantık aynı arkadaşlar. Eğer Laspeyres e, miktar indeksini hesaplıyorsak bu sefer neyi temel e, tartı olarak almamız lazım? Temel dönem fiyatlarını tartı olarak kullanmamız lazım. Fiyatları tartı olarak kullandığımızda da aslında miktar indeksini hesaplamaya çalışıyoruz. Örneğimize bakalım. Laspeyres fiyat indeksi konusunda verilen örnek için bin dokuz yüz doksan üç yılına ait e, yılı temel alarak bin dokuz yüz doksan dört yılına ait Laspeyres fiyat miktar indeksini hesaplayın diyor. Bu sefer artık karşımızda bu ürünlerin fiyatları değil miktarlarını hesaplamak önemli olacak arkadaşlar. Ve fiyatlarını e, tartı olarak kullanacağız. Bakın kırmızıyla da ifade etmişiz. doksan üç yılına ait fiyatlar artık bizim tartımız olacak. Dolayısıyla e, artık hesaplarken pay kısmında tartı olarak seçtiğimiz yılın fiyatları çarpı ilgili e, incelemek istediğimiz yılın fiyatları, pardon miktarlarının çarpımlarının toplamı bölü payda da ise temel yıl olarak seçtiğimiz ürünlerin e, tartı olarak kullanılan miktar fiyatları ve miktarlarının çarpımlarının toplamı yer alacak ve bu değeri yüzle çarpıp indeksi oluşturacağız arkadaşlar. Dolayısıyla bakın ne yapmamız lazım artık miktarı dikkate aldığımıza göre elli dört nokta yirmi dört çarpı on sekiz nokta üç artı yüz altmış dört çarpı yirmi dört artı bir nokta doksan sekiz çarpı yüz on dokuz nokta sekiz bölü deyip artık altmış dört çarpı on sekiz nokta üç artı yüz yetmiş beş çarpı yirmi dört artı iki nokta bir çarpı yüz on dokuz nokta sekiz deyip bir de yüzle çarpmalıyız. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz ki referans aldığımız doksan üç yılına göre doksan dört yılında e, miktarların yüzde sekiz oranında azaldığını söyleyebiliriz. Çünkü temel yılımızı yüz kabul ediyoruz. Aslına bakarsanız baz yılımız, temel yılımız. E, çıkan oranda doksan iki olduğuna göre yüzde sekiz artış olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve e, bir başka önemli konu arkadaşlar temel ya da baz dönemin değiştirilmesi. Şimdi bu özellikle arkadaşlar resmi kurum ve kuruluşlar tarafından açıklanan endeks sayılarının e, genellikle temel dönemi değiştirilerek güncellenmesi gerekebilir. Çünkü e, ne olur işte farklı farklı bazı yıllarda açıklandıysa ya da ilgili dönemin baz yılına çekmek istenilirse mutlaka bu işlemi yapmamız lazım. Ee, özellikle iktisadi çalışmalara baktığımızda eğer birimlerimiz farklı yılların e, fiyatlarına göre en, baz yılı alınarak indekslenmişse e, hepsini aynı baz yılına çekmemiz gerekir. E, dolayısıyla da e, baz döneminin değiştirilmesi gerçekten önemli bir işlemdir.
Şimdi baktığımızda arkadaşlar e, bakın I, O, Y diye gösterilen belirlenen yeni baz döneme göre hesaplanan endeks olmak üzere bunu bulmaya çalışıyoruz. Belirlediğimiz yeni baz dönemine göre endeks hesaplamaya çalışıyoruz. Neleri kullanacağız arkadaşlar? I, E dediğimiz hesaplanacak dönemin eski değeri. E, I, Y, B, Y dediğimiz belirlenen yeni dönemin eski endeks değeri olmak üzere artık bu olasılığı, pardon bu değeri hesaplayabileceğiz. Şimdi örnek üzerinden baktığımızda ne diyeceğiz arkadaşlar? Bakın beş tane ürünün basit fiyat indeksleri verilmiş elimizde. Gördüğünüz üzere basit fiyat indeksleri verilmiş. Temel dönem, e, temel dönemin iki bin beş olması için yeni endeks değerini hesaplayın. Bakın bize verilen e, durumda temel yıl e, iki bin üç olarak gözüküyor. E, şimdi ne yapacağız biz? iki bin üç yılı gözüken temel dönemi baz yılını iki bin beş olarak değiştireceğiz. Yani yeni bir yeni bir döneme göre baz değer hesaplayacağız. Elimizde bakın eski e, baz yılına iki bin üçe göre hesaplanan basit indeks e, değerleri var. Nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Bakın yeni dönemin e, endeks değeri eşittir yüz çarpı e, yüz çarpı ne dedik arkadaşlar? E, hesaplanmış dönemin, yani burada hesaplanacak dediğimizden kasıt aslında hesaplanmış dönemin endeks değeri, yani eks, e, eski endeks değeri. Gördüğünüz üzere yüz bölü diyeceğiz arkadaşlar. Artık e, yeni belirlenen yeni baz döneminin eski değerini kullanmamız gerekecek. E, o da gördüğünüz üzere yüz altmış, yani aynı endekse göre eski değeri yüz altmış e, deyip hesapladığımızda artık yeni endeks değerinin altmış iki buçuk olduğunu söyleyebileceğiz arkadaşlar. Şimdi yine devam edersek ikinci e, baz yılı için yeni endeks değerini hesaplarken ne yapmamız lazım? yüz çarpı eski endeks değeri, yani mevcut hesaplanmış endeks değeri bölü e, yeni endeks, yeni belirlenen baz dönemin eski endeks değeri dememiz lazım. Yani yüz yirmi bölü yüz altmış şeklinde hesaplama, hesaplama yapmamız lazım. Bu da yetmiş beş arkadaşlar. Yine bakın benzer şekilde e, eğer e, zaten kendisi yüz olur aynı işlemi yaparsak. Çünkü ne yapmamız lazım arkadaşlar bu noktada? yüz çarpı yüz altmış bölü yüz altmış dememiz lazım. Dolayısıyla artık yeni baz yılımız, bakın yeni endeks yılımız artık onun yüz olması lazım. Zaten yüz çıkıyor. iki bin altı için hesaplamak istediğimizde yine neyi dikkate alacağız? iki bin altının eski baz yılı değeri yüz doksan bölü eski indeks değeri yüz doksan bölü temel e, sınıfın artık baz değeri, yani ilgili yıldaki baz değeri bölü yüz altmış dememiz lazım. Dolayısıyla da buradan da yüz on sekiz nokta yetmiş beş yeni e, endeks değerimizi bulacağız.
Ve son olarak iki bin yedi için hesaplamak istediğimizde artık yapacağımız şey iki yüz yirmi bölü yüz altmış çarpı yüz olacak arkadaşlar. Dolayısıyla iki bin üç baz yılına göre örneğin iki bin yedideki indeks değeri iki yüz yirmi iken artık, e, iki bin beş yılını, e, referans aldığımızda, baz yılı aldığımızda iki bin yedi yılının indeks değerinin yüz otuz yedi nokta beş olduğunu söyleyebiliyoruz. Aslında bu bize neyi gösterir? Örneğin burada iki bin yediyi yorumlarken iki bin beş yılına göre yüzde otuz yedi buçuk değiştiğini söyleyebiliriz. E, fakat burada iki yüz yirmiyi yo-, yorumlarken iki bin üç yılına göre, e, yüzde yüz yirmi değiştiğini, e, söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Bu, e, bu temel baz yılının değiştirilme işlemi oldukça önemlidir. E, hesaplama yöntemine lütfen dikkat edin. yüz çarpı ilgili, e, hesapladığınız dönemdeki eski indeksle hesaplanan indeks değeri bölü yeni baz yılınızın endeks, e, yeni baz yılınızın eski indeks değeri şeklinde hesaplıyorsunuz. Yani, e, o hesaplama içerisinde yer alan yeni indeks değerin eski değeri sizin artık paydanız oluyor. Ve buna göre her yılın kendi eski değerine de orantılayarak, e, yeni indeksin, e, değerlerine ulaşabiliyoruz arkadaşlar.